Beyto 31 Diamond göndermiş kral. Peki araba düşkünü kıza ne diyorsun? Kardeşim mala mülke bak. Ben şaka bir, benim kız arkadaşım cerrah. Yani hem de Türkiye'nin en iyi hastanesinde cerrah. Şu beni çok etkiliyor. Gidip Türkiye'nin en pahalı lokantasında da yemek yiyoruz. Ben de iyi kazanıyorum, o da iyi kazanıyor.
Adam, adam.
Ama biz sahilde simit de yiyoruz. Bak bu çok güzel bir şey. İstesek yani ben sponsorlarım ıvır zıvır, sizi sponsorlardan önce siz varsınız. Giderim bir ay krallar gibi tatil yaparım. Her yerde yurt dışında yer, gel, içer, gezerim. Çünkü onda da cerrah yani. Bir genel cerrah. Her şeyi on numara yaparız.
Adam, adam.
Ama bizde şu var. En iyi yere de gidiyoruz. Yeri geliyor evde sandviç de yapıyoruz. Anladın mı? Bunlar çok güzel şeyler. Mesela bak benim babam ilk battığında 2002 senesinde benim annem kalem bile satmış. Sokakta. Benim annem. Başkası olsa siktir eder bırakır. Aynı dönemde bir tane arkadaşları var. Bırakmış mesela babamla beraber batan karısı bırakmış. Benim annem babama destek olma amaçlı kalem satmış. Yani varlığı da yokluğu da beraber. Ben para hiçbir zaman amaç değildir arkadaşlar. Araçtır. Amaç para olursa ilişkilerinizde bunlara çok dikkat edin. Yani Beyto demiş ki
Adam, adam.
dur. Araba düşkünü kız. Ya senin ne işin var abi araba düşkünü kızla? Yani sen de ona göre muamele yaparsın. Dersin ki bu kız beni koparmaya çalışıyor. Ben de farklı bir şekilde yaklaşayım dersin. Bu her zaman budur. Anladın mı? Yani para, şu lafımı hiçbir zaman unutmayın. Para hiçbir zaman amaç olmasın hayatınızda. Araç olsun. Bu kadar. Yani sevdiğiniz kızla gidin, en lüks yere de gidin. Ama sahilde simit yemeyi de bilin. Çok güzel bir şey. Mesela biz ikimizin de en sevdiği şeylerden biri bu arabalarda pilavcılar oluyor ya. Tekerlekli.
Aha.
Amına koyayım bayılıyoruz. 3 lira. Bayılıyoruz ama en sevdiğimiz şey ikimizin de. Bir oturuyoruz 2 6 6 12 lira bir veriyoruz amına koyayım, yanında ayran da var. Tavuklu pilav. Şu yolun kenarında ya. Oturuyoruz amına koyayım tabureye yiyoruz. İkimizin de en sevdiği şeylerden biri. Yeri Nusret'e de gidiyoruz. Nişantaşı'nda da yiyoruz. Ama onu da yapıyoruz. Bunlar çok güzel şey. Böyle olur. Hayatınızın her döneminde böyle para kazanılır. Oğlum en basit örnek şunu hatırlayın ya. Ben 2 sene önce sosyal medyayı bıraktım. Açtım. Hepiniz biliyorsunuz. Takip ediyordunuz yine Twitter ıvır zıvır. Param yoktu. Mutsuz muydum? Yok. Şimdi tekrar geri döndüm. İşlerim güçlerim Allah razı olsun. Sizin sayenizde bir şeyler başardım tekrardan. Yine aynı. Bir şey değişmedi ki. Ne oldu amına koyayım?
Gidip de 100 liralık pizza değil de 10 liraya 15 liraya Domino's'un küçük boyunu yiyordum. Bir şey değişmedi. Yine mutluydum ama. Yani lüks bir kafeye değil de çay bahçesine gidiyordum amına koyayım. Ya bu çok yakın bir geçmiş ya. 1,5-2 sene önceki mevzular bunlar. Gittim 12 ay askerlik yaptım lan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani hayatınızın hiçbir döneminde böyle paraya pula takılmayın. Ve ben adım gibi eminim chat'teki 40 yaşındaki adam da buna dahil. Daha çok kazanıp kaybediyor. Lan ben de öyle. Ben de çok kazanıp kaybediyorum. Belki ben bir hafta sonra bilinç yerim aç kalırım amına koyayım. Kız arkadaşım işten atılır. Bir şey olur. Anladın mı? Ve atılırız. Bir yerden bir iş gelir amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir koyarız. Ha, bir yerden bir iş gelir. Bir koyarız amına koyayım. Tekrar kavuşuruz. Yani şu anda mesela aranızda ümitsiz olan kardeşlerim vardır. Ya babadan bir şey kalmıyor. Bana babadan borç kalacak mesela sadece. Ödüyorum ama.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hayatınızın hiçbir döneminde pes etmeyin abi. İşte şu an düşünen vardır. Adım gibi eminim. Şu an söyleyemeyecek olanlar vardır belki.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çekinirler. Ya bize babadan da bir şey kalmayacak. Amına koyayım ders de çalışmadık. Okul hayatımız da yarak gibi. Ya öyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Ben ikna oldum. Ama 2-3 sene öncesine kadar ben de inanmıyordum. Ben de bakıyordum babamdan borç kalacak amına koyayım. Tekstil firması açtım batıyor. Ya ne yarak yiyeceğim dedim. Bir şey çıkıyor yani, anladın mı? Bir şey oluyor o an ya oluyor. Hiç canını sıkma. Bir adamla bir işe giriyorsun. Bir kredi çekeyim diyorsun. Bir o diyorsun. Ya oluyor. Hiç kafanıza takmayın. Samimi söyleyeyim lan. Öyle hani gönlünüz hoş olsun falan filan değil. Gün doğmadan neler doğuyor. Kafayı sıyırırsın amına koyayım. Hiç canınızı sıkmayın. Bundan halinde anam sikik haldeydi. Biliyorsunuz storylerde motorilerde atıyor. Bak biri geldi. Bitti amına koyayım. Sıfırlandı. Hatırla bundan 4-5 ay önceki storylerimi. Hatırlamıyor musun? Amına koyayım.
Doğru.
Gelmezse benzin döküp yakarım. Cartlar curtlar storylerde perişanım. Ben işte kılıbığım falan. Kar olduk bir ay yayınları aksattık. Ivır zıvır izleyici 2000'lere düştü.
O da geçti gitti yani.
Biri geldi unutturdu amına koyayım. Hayatın her dönemi böyle. Ölenle ölünmez. Hiç canınızı sıkmayın o yüzden. Rahatta kalın amına koyayım. Ya aganız boş konuşmaz.